T R T Çocuk mu? Cartoon Network mu? T R T Çocuk abone olsun. Cartoon Network hiçbir şey. Neyse. T R T Çocuk'un çizgi filmleri. Şunu tutmaktan yoruldum ha. <laughs> Dur ha. E-Rehber. Çizgi film Rafadan Tayfa. E G L G G Türk filmler. Ama Cartoon Network gelince Ogi ve Hamam Böcekleri, yabancı, Patron Bebek, yabancı, Patron Bebek, Patron Bebek, Sevimli Kahramanlar ama tek bir şey var. Kral Şakir. Evet, burada da var zaten Kral Şakir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadar. Geçenler olsun, Beşiktaşlar abone olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Olmuyor. Niye olmuyor?